Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişil yorumuyla karşınızdayım. Bir bakalım bakalım bu haftaki eril ve dişil gündeminde neler var, neler yok. Kartlara soruyor olalım. Hadi bakalım. Tek tek kartlara rezone oldum ve buraya geldi. Uhu. <laughs> Hadi bakalım. Sesim biraz şey, iğrenç. Böyle ara ara öksürebilirim. Ara böyle <clears throat> yapabilirim. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Ama ne yapayım? Ne yapayım yani? Sıcak sıcak şeyler içiyorum ama bana mısın demiyor. Çok konuşmaktan dolayı. Ağzım susmuyor ki bütün gün. <laughs> Ağzım susmuyor. <laughs> Ay vallahi. Gel bakayım. Şimdi gözünüzün önünde tekrar karıştırıyorum ki siz, sizin de enerjinizin geçmesi adına. Tamam mı? Ee, hadi bakalım. Her hafta değişik değişik yorumlar yapmaya çalışıyorum ki, değişik değişik kartlar koymaya çalışıyorum ki canınız sıkılmasın diye, bunu almayın diye. Anlatabiliyor muyum? Şimdi güzel güzel odaklanalım. Güzel güzel çekilelim. Şunu söyleyeceğim. Eril ve dişil gün, e, yorumunda çünkü bakın bu fikstir. Hepimizin içerisinde hem eril hem dişil enerji var. Sadece bir tanesi daha baskın geliyor. Bazı erkeklerde dişil enerji baskın gelebiliyorken bazı e, şimdi bayanlarımızda da eril enerji baskın gelebiliyor. Ondan dolayı ne yapıyoruz? İkisini de izliyoruz ve bu beni, bu da partnerimi anlatıyor demeniz lazım. Zaten mantıken de her birimizin ilişkisi aynı olmadığı için de böyle yapmanız zaruri. Tamam mı? Şimdi gel bakalım. Hmm, ters döndürdü. Bak bunu okuyayım mı? Okuyalım. E, halloldu diyor. Bu olayı düzeldi, bir ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hali göreceksin. Tam da ikisinin ortasına atması ve açık atması. Gel bakalım. Şunu direkt şöyle alırım ben. Bunlar ters döndüğü için, o direkt yüzüstü döndüğü için o, o mesaj, öbürleri değil. Şimdi gel bakalım. Bu eril enerji için, bu da dişil enerji için. Tamam mı? Evet. Hemen başlamak istiyorum ben. Şöyle alacağım. Oh, gel bak, gel bakayım, gel gel, gitme bir yere. Eril enerjinin attığı kart. Para dörtlüsü. Devrede bir engel mi var? Şimdi şunu soracağım ben eril enerjiye bu haftalık. Durumun nasıl? Kendini nasıl hissediyorsun? Gündeminde neler var? Gel bakalım.
Hmm, burada bir kavuşamıyorum diyor. Ha, şimdi bak eril enerji diyor ki aklın fikrin dişilde diyor. Çünkü onu kırdım, onu incittim, onu yaraladım. Laflarımla kırdım, incittim diyor. Ve şu an biz barışamıyoruz, biz şu an kavuşamıyoruz. Bir devrede bir engeller var. Buradaki engeller bazılarınızda bir yasak aşk gündemi, kimisinde de e, ciddi anlamda bu kişinin hırçınlığı gereği, egosu gereği, e, hırsı gereği olduğunu söylüyor. E, İkizler ve Oğlak teması var şu an ki gördüğüm tablo tabii bu bulunma zorunluluğu yok. Ben sadece gelen burçları size aktaracağım ara ara. Burada şu an bu kişi diyor ki, eril diyor ki şu an inat ediyor. E, hani bitti diyor, bizden olmaz ki, biz yapamayız ki dediği ama o aradaki bağı koparamadığını, dişil enerjiyle olan arasındaki o bağı koparamadığını ve, ve sürekli dişilin e, onun aklına geldiğinde bana buradan kartı bahsediyor. Ve ciddi anlamda dişili çok merak ettiğini ama yanaşamadığını ve duygularını kabul etmediğini, duygularını inkarladığından da kartı bahsediyor, söylemek istiyorum. Şimdi bak burada bu erilin gündemi tamamen dişil enerjiyle kaplı. Bir de şu var, bu hafta eril enerji hani acaba şu işe mi girsem, acaba şuraya mı girsem? Hani böyle bir iş değişikliği yapma teması var. Bir de biraz parayla ilgili tutumlu olması gereken de bir haftası var. Bunu da belirtip, size belirtmek istiyorum. Şimdi gel bakalım sevgili dişil, sen göster diyelim. Bu haftaki durumun nedir? Kendini nasıl hissediyorsun? Neler var neler yok sen bir göster diyorum. Dünya, Aslan Adam, Kuvvetli Değnek Şövalyesi. Hayatı sorguluyorum diyor. Ne yapmak istiyorum, ne yapacağım, hayattaki amacım, gayem nedir? Hayatımı sorguluyorum, kendimi sorguluyorum diyor. Ben neyi yapmak istiyorum veya neyi yapmak istemiyorum? Sorguluyorum. Çoğu şeyi sorguluyorum dediği ve kendini inzivaya aldığı, sessizliği, sakinliği, dinginliği tercih ettiği bir döngü ve bu hafta şu var özellikle, kendi halinde kalmakta istediği bir teması da var söyleyebilirim dişil enerjiyle alakalı. Bu hafta güçlü durmak, güçlüyüm teması, dış, e, dış dünyaya karşı ben güçlüyüm dediği ve kendine ödün vermediği de bir haftası var söyleyebilirim dişil enerjinin de. Peki elde bir bakalım. Gel. Sevgili eril enerji diyorum. Hmm. Sevgili eril enerji, dişille ilgili bu haftaki düşüncelerin nedir, ne düşünüyorsun? Hmm. Adım atmayı düşünüyorum diyor. Evet, gelmeyi düşünüyorum diyor.
Ama, hmm, ama onu çok kırdım, çok incittim diyor. Çok agresif davranmış dişile eril. Çok agresif davranmış, kalbini incitmiş, kırmış. Özellikle bak burada devreye bir başka bir iriline sokması, başka insanların lafına kanmak da bakın bir e, üçüncü kişidir. Yani direktman e, buradaki gelen bu üçüncü kişi başka bir kadın veya bir erkek olmuyor. Üçüncü insanların dolduruşuna gelmek, gazına gelmek de bir üçüncü insandır. Üçüncü bir faktördür. Ee, ve çok agresif davrandım. Hep kendimi savundum, hep kendimi düşündüm. Bencil davrandım. Kendi şartlarım, kendi koşullarım, kendi hayatım ve sorumluluklarım. Dişi düşünmedim diyor. Ve e, bunları yaptığımın da sonradan farkına vardım. Onu kırdıktan sonra farkına vardım diyor. Konuşmak istiyorum. Bir şeyleri netleştirmek, açığa çıkarmak, ortaya dökmek istiyorum. Fakat nasıl tepkiyle karşı karşıya kal hani o, e, kalırım demediğim için gelemiyorum diyor. Çekinme durumu söz konusu. Bir de sen söyle bakalım dişil. Eril enerjiyle ilgili neler düşünüyorsun bir bakalım. Ha. Seviyorum ama güvenemiyorum. Ona yaklaşamıyorum diyor. Ona inanamıyorum. Bana karşı söyleyeceklerine. Hani karnım tok teması var burada. Dişilde de. Hani beni sevdiğine, bir şeyler, bir şeyler yapacağına, e, telafi yapacağına inancım yok diyor. Hani onunla evet bak seviyorum ama gelecek düşünemiyorum. Çünkü yaptıklarından kaynaklı diyor. Düşünüyorum. Bana karşı ne yaptı veya ne yapmadı düşünüyorum. Ona tekrar güvenmeye korkuyorum. Hani sonumuz ne? Sonumuz ne olur bilemiyorum. Çünkü önüm karanlık onunla diyor. En önemlisi bana artık kendini savunmasından, kendini ifade etmesinden bıktım ve istemiyorum. Karnım tok diyor, bıktım diyor. Onun e, gerginliğinden, onun hırçınlığından ve en önemlisi onun sürekli haklıyım demesinden ben bıktım, usandım diyor. Buradaki gelen yorumda da. Peki. Gel bakalım sevgili Eril. Şunu soracağım. Duyguların nedir bu hafta? E, dişil enerjiye karşı duyguların nedir? Bir göster diyorum. Kupa altılısı. Güç kartı. Ha, ve şeytan kartı. Bak burada bir hasret, özlem ve cinsel arzu, cinsel istekten bahsediyor Eril'de dişile karşı. Özlem, tutku e, ve bunları baskılamak teması var. E, tutku ve arzu çıkıyor buradaki duygularda. Bir de geçmişe mazi yapıyor. Geçmişe özlem duyuyor. Kavuşmak istiyor her yönden. E, ve onu çok beğendiğini, özellikle onun varlığından güç ve destek aldığını Ee, kavuşmak isteğinde olduğunu söylüyor. Özellikle bunu söyleyeceğim. Ama bak sürekli yalan dolan içerisindeyken bir ilişki yaşattığımın farkındayım diyor. Yalan dolan hile ihanet durumları söz konusu. Laflar, sözler, e, işte gerçek olmayan durumlar. Bu temada sana bir şeyler sunduğumun farkındayım dediğini bana buradan söylüyor. Dişile karşı eril. Sen söyle diyeceğim. Sevgili dişil enerji, eril enerjiye karşı duyguların, hislerin bu hafta nedir? Ay onda da aynı şey çıktı. Bak ve aynı sıraya kupa altılısı, kupa altılısı. Bu da geçmişi özlüyor. Geçmişe mazi yapıyor. Güzel. Şöyle yapayım da. Ha. Evet. Bak diyor ki o evet geçmişi özlüyorum. Birlikte geçirdiğimiz anları, zamanları özlüyorum ve onu cidden seviyorum. Kalpten ve içten seviyorum ama ona güvenemiyorum. Yaptığı ve yapacak olduklarına güvenmiyorum. Sadece onu geriden geriye izliyorum. Bakalım ne yapıyor? Hayatı nasıl gidiyor bensiz? Ben yokken nasıl gidiyor? Değdi mi beni kırdığına, beni incittiğine değdi mi diye sadece izliyorum ama diyor ki e, haber almaya çalışıyorum lakin haber aldığımı veya haber aldığı hani böyle hmm, haber almak niyetimde olduğumu görmesin istemiyorum diyor bu kişi. Dişil yani. Ama güvenemediğini ve korktuğunu, kendinin geri frenlediğini. Karnım tok diyor bakın bu taraf. Daha çok bakın burada bir cinsel arzu var. Yani duygulardan daha çok bakın bu hafta içgüdülerin daha çok yoğun olduğu bir haftadan kart bahsetmekte. Şimdi şunu soracağım ben. Gel bakalım. Sevgili eril enerji, bu hafta dişile karşı amacın, niyetin, planın nedir? Bir göster bakalım. Ne göstereceksin acaba? Değnek dokuzlusu, kılıç ikilisi, kupa dokuzlusu. Aa, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Herhangi bir planım yok, bir şeyim yok. Sadece diyor ki zevk almak, akışta kalmak ve hani o anki o duyguyu yaşamak. Keyif almak, zevk almak. Ama diyor ki ya o da ben gibi düşünüyorsa, düşünmüyorsa ondan çekiniyorum. Put gibi duruyor diyor. Bak tepkisiz duruyor diyor. Beni seviyor mu? Hayatında birisi var mı? Anlayamıyorum. Bana karşı nasıl, ne, ne, ne durumda, ne yapmaya çalışıyor? Anlayamıyorum. Bazen beni sevdiğini hissediyorum ama bazen bana karşı put gibi put gibi davrandığı için anlayamıyorum diyor. Ama bakın niyet amacı keyif almak, zevk almak isteğinde olduğunu söylemekte. Bakın bu hafta sorunlar, gündemleri diyor ki perdeye arkasına atalım, keyfimize bakalım. Oldu canım. Başka bir emrin var mı?
Sinirlendim şu an. Gel bakayım. <laughs> Sinirlendim şu an. Gıcık gıcık. Tövbe yarabbim. <laughs> Ay çok sinir oldum. Bir tane yapıştıracağım. <laughs> Ay yemin ederim. Gel. Gel bakayım şimdi. Dişile soracağız. Bu haftaki amacın nedir eril enerjiye karşı? Bunu soracağım. Kupa dokuzlusu. Aynı yerde geldi. Şimdi sen ne vereceksin acaba? Aa, ama bu da az değil. Bu da az değil şimdi bak. <laughs> Sen de az değilsin. Ama diyor ki bana haksızlık yaptı, ona güvenemiyorum. İlahi adalet yerini bulsun istiyorum diyor. Diyor ki bak buradaki amacı şu. Seviyorum, istiyorum ama yetmez. Yetmiyor, ona güvenemiyorum. Güvenmediğim için duygularıma ket vuruyorum. Engelliyorum kendimi. Kendi duygularımı saklıyorum ve ona göstermiyorum. Şu an ona karşı bir inat ettim diyor. Bana karşı ne yaşattıysa birebir yaşasın ve görsün, öğrensin, deneyimlesin istiyorum. En, en önemlisi amacım diyor ki bana karşı ne yaşattıysa onları tek tek yaşasın ve bilinçlensin istiyorum diyor. Burada bak bu kişi diyor ki benim sevgimi, benim varlığımı hak etmedi diyor. Ben onu çok içten ve çok güzel, çok kalben sevdim. Hani e, aile, yuva şefkatini sevdim ama o, o benim, o benim güvenimi sarstı. Ona güvenemiyorum. Ve şu an tek istediğim şey amacım, planım, niyetim, her şeyim ilahi adaletin yerini bulması. Ama bu da istiyor. Keyif almak, zevk almak ama hayır. Şu an mantığı daha fazla ön planda olduğunu söylüyor bu taraftaki kişi. Peki. Bu hafta şunu göster diyeceğiz. Bu hafta eylemin ne olacak dişile karşı? Söyle bakalım. Para üçlüsü. Kupa üçlüsü. Hadi bakalım. Adalet kartı. Hmm. yüzde doksan oranında eril dişili aldatmış canlarım. Ve ilişkiyi süre, ilişkinin sürekli sorumluluğunu karşı tarafa yani dişile atmış ve diyor ki bu hafta bunları düşündüğüm bir hafta diyor. Hani kimlerin ağzına bakarak ne yaptım? Kim için onu aldattım veya ne için? Ne için? Bunları çok fazla böyle geçmişe mazi yaptığı bir hafta ol- olacağını söylüyor. Ama hamleye girecek olursam diyor ki ne yaptığımın farkına vardım. Asıl hamle bu diyor. Bak ilahi adalet yerini bulacak diyor. Bak adalet kartı burada da çıktı.
Yani ne yaptığının farkına varmak, kabullenmek var. Çünkü bak bu kişi kabullenmiyormuş. Buradaki bu kişi kabullenmiyor buna, taraf, buna ne yaptığını. Bu taraf kabullenmiyor ama bakın bu haftaki hamlesi ne diye baktığımızda kabullenmek. Bence en güzel hamle bu. Bir düşünsenize, adam veya bakın bu kişi bayansa bilmiyorum. Ne yaptığını bilmiyor ama geliyor öyle hamle atıyor. Ben ne, ben ne anladım o hamleden? Değil mi yani, ne için kırdığını, neyi, ne, ne yaptığını öyle ot ot gelirsen ben ne anladım o hamleden? Çok güzel hamle bu. Ne yaptığını, ne yaptığının farkına varması, olgunlaşması. Şimdi şuna sormaya korkuyorum vallahi. Gel bakayım. Adımın ve hamlen ne olacak bu hafta? Bir eylemin olacak mı? Eril enerjiye karşı. Ha, kupa ikilisini ben de bakayım. Ha, diyor ki o bana karşı, diyor ki özellikle e, emin olursam, güvenirsem, beni tatmin ederse, hele ki ne yaptığının cidden farkına vardığını bana kanıtlarsa, ispat ederse evet bir hamlem olur. Bak barışırım diyor, evet. Ama diyor ki öbür türlü hani inanmazsam, aa, bana karşı dürüst ve saf olmazsa, yani bana karşı iyi niyetli gelmezse, dürüst gelmezse, tabiri caizse avucunu yalar diyor bu taraf. Haberiniz olsun demek istiyorum. Bu taraf ilk hamle yapmaz. Buradan gelecek hamleye bak, hamleye bakar. Bunu size bu hafta söyleyeyim. Şimdi olası geleceğe bir bakalım. Dişil enerji, olası gelecek. Bu haftaki olası gelecek yorumuna bakalım ne, ne gösteriyor. Hmm. Eril enerji, olası gelecek bu haftaki yorumda ne gelecek? Bu burada bu annesinin ablasının lafına mı bakıyor? Bak bu da çıktı benim karşıma. Bunu da söyleyeceğim. Ha, bunun panik atağı mı var? Eril'in panik atağı mı var bak. Veya kalple ilgili bir rahatsızlık. Bu hafta bunların böyle çok fazla konu gündem olması veya solunum yolları ile ilgili kalp ve solu, sol, solunum yolları veya panik atak, anksiyete gibi konuların bu hafta çok gündeme gelmesi. Psikolojik konular diyeyim kısacası. Ee, çok fazla rahatsızlık ortaya çık- çıkabilir bu bir. Dişile baktığımızda da sürekli diyecek ki bana yanlış yaptı, bana haksızlık yaptı, ben bunu hak etmedim. Yani sürekli geçmişte boğulması, takılı kalması durumları söz konusu e, dişide de ve sürekli bunları düşündüğü için önünü görememek ve bunalmak kelimeleri bana buradan kartı çıkartıyor. Ve Bak buradan diyor ki özellikle en yakınlarım dediğin ailendeki insanların veya ailem de, ailen gibi gördüğün insanların dolduruşuna ve gazına gelme. Tamam mı? Bununla da ilgili önemli bir yorum var burada. Erile baktığımızda da e, anne, abla ile ilgili gündemler var. Bir de şu var, e, farklı şehirden birileri gelebilir veya gidebilir onun döngüsünde. E, ve bu hafta çok üretken olduğu, çalışmak, üretmekle de ilgili durumları olduğunu da kart bahsediyor, söyleyebilirim. Bir de aşk kartı alalım bu haftaki eril ve dişi olası gündem için. Üç tane bir göstersin bakalım. Ona kendini aşık et dedi. Ayrılık ve onunla romantik bir yolculuk. Bakın eril enerjinin gündeminde bu hafta bir yolculuk teması var. Bunu bir daha söyleyeceğim. Yani birileri gelebilir veya birileri gidebilir veya kendi bir yerlere gidebilir. Tü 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 tü. Şimdi iki tane melek kartı çekeceğim. O, o direkt ortaya açtı. Onu direkt orada kalacak o. Eril enerji için melek kartı çekelim. Bakalım haftalık melek kartı. Ana direkt nasıl atlama, ben onu nasıl alacağım şimdi? Çok güzel bir soru. Ee, ışık işçisi geldi. Ama nasıl alacağım? Çok güzel bir soru. Gel bakayım. Hı hı. Kapımı çaldı yahu. Yok değil. Tek başımayım evde. Amanın yani kapı çalarsa açamayacağım. <laughs> Kapıda kalsınlar. <laughs> Şimdi gel bakayım. Aldım. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi eril enerji için. Şimdi dişil enerji için bakacağım. Bakalım melek kartı ne gösterecek onun içinde. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar dedi. Hmm. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum hepimiz için. Evet canlarım benim. Çok sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.